Firmalar, yani üç günlük firmalar da değil. Denizli firmalar kırk yıllık, elli yıllık köklü firmalar. Bunlar köklü firmalar böyle hani üç günlük şeye pabuç bırakacak yapıda da değiller. bir nokta sekiz trilyon T L. Yaklaşık o da yetmiş iki yetmiş üç milyar dolara tekabül ediyor. Yanlış hesaplamadıysam. Evet. Şimdi üç aşağı beş yukarı. Şimdi düşündüğünde beş nokta sekiz trilyon dolar nerede? yetmiş iki milyar dolar nerede?
Evet.
Kocaman bir pazar var. Şimdi bu pazarı biz iyi kendimiz iyi konumlandırabilirsek, doğru konumlandırabilirsek, doğru pazar yerlerine ulaşabilirsek, kendi sitemizden ya da kendi efendim depomuzla, kendi efendim şeyimizle, mücadelemizle Amerika'da, Almanya'da, Rusya'da, Fransa'da, Avrupa'da, yani dünyanın her tarafında mal satma kabiliyetine erişebilirsek eğer, biz tekstil sektörü olarak ömrümüzü uzatabiliriz.
İbreyi kendimize çevirme ihtimalimiz daha yüksek. Evet.
Hem imalatımızı uzatabiliriz, uzatabiliriz hem de markalı bilinirliğimizi arttırabiliriz. O yüzden bence biz bunun üzerinde biraz durmalıyız. Bunun üzerine durarak e, ben inanıyorum ki Denizli'deki tekstil sektörü bir şekilde geçmişte de kriz yaşadı.
Hı hı.
Yani iki bin on dokuzda kriz yaşadık mı kardeşim? Daha yaşıyor, devam ediyor.
Evet.
iki bin dokuzda kriz yaşadık mı? Yaşadık. Yani doksan dokuzda da kriz yaşadık. Yani her on yılda bir kriz yaşıyoruz biz zaten.
Bunu yaşıyoruz sürekli. Evet.
Geçecek. Bu da geçecek. Ee, geçecek, tekrardan hareketlenecek. Para ucuzladığı andan itibaren göreceksin her şey düzelecek.